İyi günler. Mini mini birinci sınıflar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi toplama ve çıkarma ile ilgili yeni nesil e, problemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım şimdi sorumuza bakalım. Saklambaç adlı oyunda ebe olan yirmiye kadar sayar. Bu sayma işini bir duvara dönerek ve ellerinin üzerine gözlerini gözlerini kapatarak yapar. Bu sırada diğer oyuncular saklamba, saklanırlar. Eğer ebe bu saklananları görürse duvara elini duvara elini koyup gördüğü kişinin adını söyler. Bütün arkadaşlarını bu şekilde ebelerse ebelikten kurtulur. Çocuklar saklambaç oyununu, oyununu bu kurala göre oynamıştır. Oyunda Ayşe on, Ahmet altı kez ebe olmuştur. Salih ise Ayşe ve Ahmet'in toplam ebe oldukları sayının beş eksiği kadar ebe olmuştur. Salih kaç kere ebe olmuştur diyor. A yirmi bir, B on altı, C on bir. Bakalım şimdi gençler, bu soruyu çözmeniz için size biraz süre tanıyayım. Ee, çözebilen var mı? Çözebilen varsa yorumlarda eklesin umarım. Ee, aslında yorum seçeneğini de kapatıyorum. Ee, bu çocuklara yönelik video olduğu için kapanıyor kendiliğinden ama şimdi gençler şöyle diyelim. Çözüm diyoruz. Çözüm. Çözüm. Saklambaç oynuyorlar. Ayşe kaç kez ebe olmuş gençler? Ayşe on kez. on kez. Ahmet kaç kez ebe olmuş gençler? Bakın burada Ahmet'e bakalım. altı kez. Ahmet altı kez. Bakalım. Ee, Salih ise Ayşe ve Ahmet'in toplam ebe oldukları sayının beş eksiği kadar. Bakın on kez Ayşe, altı kez Ahmet. Önce bunları toplayalım. on ile altıyı topladığımız zaman, on ile altıyı topladığımız zaman ne yapar gençler? O tabii ki on altı yapar. Eğer bunu yapamazsanız altı alta yazıp da yapabilirsiniz. on ile altıyı alt alta topladık.
sıfır, altı daha altı. Biri ne yapıyoruz? Olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. on altı. Salih ise Ayşe ve Ahmet'in toplam ebe oldukları sayının beş eksiği kadar ebe olmuştur. Yani on altının beş eksiği kadar Ayşe ile Ahmet'in ebe olduğu sayının, yani on altının beş eksiği kadar. on altıdan beşi ne yapacağız gençler? Çıkartacağız. altıdan beş çıktı. bir kalır. biri ne yapıyoruz? Olduğu gibi aşağıya indiriyoruz. on bir kez ebe olmuş gençler. Salih on bir defa ebe olmuş. Burada on bir hangisinde? C seçeneğinde. Bakın A yirmi bir, B on altı, C on bir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz on bir gençler. Gençler burada kalın, beyninizle ve yüreğinizle beni dinlemeye devam edin. Problemlerimize devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.